Kozmik enerji şifa kanalları hakkında. Kozmik enerji terapi yöntemi, öncelikli olarak sebeplerin, enerji doğasına ve farklı düzeylerdeki etkilerine, rahatsızlıkların ortaya çıkmasına odaklanarak, onların temizlenmesi, şifalandırılmasını amaçlayarak, bilimsel bir temelde geliştirilerek uygulanmaya başlamıştır. Kozmik enerji yeni bir bilgi nesli yaratarak, temelinde alanın ve kişinin temizlenmesi, şifalanması, korunması, bir metod olarak güvenilir klinik çalışmalarla uygulanarak sağlanmıştır. Kozmik enerji gelecek için bir tıp oluşturmaktadır, enerjiyi kullanabilir çalışma sistemidir. Kozmik enerji şifasında, görünmeyen algılanamayan dünyanın, doğal kanunları temelinde, yer alan sadece fiziksel beden değil, görünmeyen bedenlerde de temel şifalanma sağlar. En güçlü olduğu alanlardan bir tanesi, teşhis, sadece fiziksel bedeninin anatomisine değil, insan enerjisinin yapısına da, aura dediğimiz alanlara da girerek problemlerin olduğu kısımları tespit edip şifalandırılmasını sağlar. Fiziksel sağlık yeniden kazanılabilir, problemlerin birçoğu ortadan kalkabilir. Ayrıca enerjiyi temizlemek, enerjiyi şifalandırmak ve kendimizi sevdiklerimizi korumak için, kozmik enerji teşhis, temizleme ve koruma amaçlı kullanılabilir. Bitkiler, hayvanlar, nesneler, yiyecekler, su, yeraltı ve yerüstü alanların temizlenmesi ve dengelenmesi, kozmik enerji sayesinde yapılabilir. Birçok dış alan, iç alan, jeopatik bölge temizlenerek, çok stabil hale getirilebilir. Birçok vaka ilk seanstan itibaren, çok pratik halde temizlenip, hoş bir hale gelebilir. Bu yöntemi öğrenerek, kimseye muhtaç olmadan ya da bağımlı hale gelmeden, çok basit bir uygulama ile, birçok probleminizi ortadan kaldırabilir, hayatınızı değiştirebilirsiniz. Bu terapi yöntemini deneyimleyen birçok kişi de bunu söyleyebilir, çok kez test edilip uygulanmıştır. Eğitim almak isterseniz, lütfen web sitemizi inceleyiniz. Şifanız bol olsun, teşekkür ederiz.